Herkese merhaba. Sizle balonla deney yapacağız.
Evet, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir deneyle karşınızdayız.
Evet.
Bakalım ne yapacağız?
Bakalım.
Ne yapacağız? Malzemeleri say bakalım.
Sayıyorum. Mum, bir çakmak sonra. Ben kilitledim.
Evet.
Kilitledim.
Aha, yalnız çakmak çok tehlikeli. Büyüğümüz olmadan kesinlikle yakmıyoruz. Hatta sadece büyüğümüz yakmalı değil mi Batuhan?
Evet.
Biz sadece bu deney için kullandık çakmağı. Ancak küçük çocuklar çakmak kullanmamalı. Çok tehlikeli.
Bak burada gösteriyor. Bakın.
Evet. Başka ne gerekiyor?
Başka iki tane balon, bir de su.
Evet, bir de su.
<laughs>
Şimdi önce ne yapacağız? Balonlarımızı şişireceğiz.
Evet. Bir tanesini ben suyla doldurdum.
Bir tanesini susuz, bir tanesi su deneyeceğiz. İçi su dolu balonumuzu şişireceğiz. Ama dikkat et Batuhan, yanlışlıkla sakın içeyim deme suyu. Tamam, yeter, suyu doldurduk. Şişirelim. Tamam, şimdi vermeye çalış. Tamam mıdır?
Tamamdır.
Evet, bakın gördüğünüz gibi içinde su var.
<laughs>
Su dolu balonumuz. Şimdi bir de sadece içinde hava olan balonumuzu deneyelim. Sadece nefesimizi kullanacağız. İçine su koymayacağız. Evet, nefesine kuvvet Batuhan. Evet, o bayağı şişti. Gitti öyle ya. <laughs> Evet. Hadi bakalım Batuhan, bir daha.
Biraz şaka yok ama.
Heh, oldu mu Batuhan?
Oldu.
Tamamdır. Bu da sadece hava dolu balonumuz.
Bunu uzattım bakın.
Şimdi bir tane hava dolu balonumuz var. Bir de suyumuz var. Normal sulu balonumuz var.
Balon var.
Şimdi mumumuzu. Evet, bu arada tekrardan uyarıyorum. Sakın ateşle oynamayın. Tamam mı? Şimdi önce dur, hemen yapma. Önce içi hava dolu balonumuzu ısı tuttuğunda bakalım ne olacak. Hadi Batuhan. Batuhan öyle olmaz ama tut bakalım.
Gördüğünüz gibi içi su olmadan sadece hava varken ne yapılıyor? Balonumuz patlıyor. Söndü mü? Söndü. Yeniden yakalım. Bir de bakalım içi su doluyken nasıl olacak?
Korkmuştum.
Evet, yüzüne doğru tutma sakın. Heh, oraya doğru tut. Yine.
Bu çok korkunç. Bu çok uzun olursa hemen yanar.
Tamam. Tamam, kapat. Güzel. Şimdi içi su doluyken sulu kısmı tuttuğumuzda aşağıdan dik tut böyle. Dik tut. Heh. Sudan kalkmıyor mu?
Oo, çok ağır.
Evet. Dik tut. Üstüne doğru. Üstüne doğru tut.
Su var.
Yaklaştır ateşe. Ateşe evet, su var. Ateşe yaklaştır. Görünüyor zaten. Bakın gördüğünüz gibi. Çok yapma, söner öyle Batuhan. Heh, gördüğünüz gibi patlamıyor. Çünkü içinde su var. Biraz yukarı doğru tut. Yukarı tut. Hava alsın biraz. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi. Oo, bakın balon yanıyor.
Bakın.
Simsiyah oldu. İs oldu. Ama yine de patlamadı. Gördünüz mü? Patlamıyor. Ama bakın bu sulu tarafından tuttuğumuz için patlamıyor. Bir de Batuhan çakmakla deneyelim. Yandan sulu olmayan kısımdan yapsak.
Tut anne.
Bakalım ne olacak?
Hayır, çok korkunç.
Bakalım sulu olmayan kısmı yaparsak ne olacak?
Ama korkuyorum. Yine ağzıma atlayacak.
Bakalım ne olacak? Sulu kısmı bir daha tut. Sulu kısımdan tutunca gördüğünüz gibi patlamıyor. Şimdi bir de evet.
Tutar mısın? Al. Al. Al.
Of, çok ağır bu da ya.
Evet.
Dur, otur ama oturarak da. Normal suyla tuttuğumuzda. Bir dakika Batuhan. Tut bakalım bir ne kadar ağır olduğunu gör. Evet, şimdi yalnız bu sulu kısımda gördüğünüz gibi ateş tuttuğumuzda ne oluyor? Balonun kendisi yansa bile patlamıyor. Ancak sulu olmayan kısımdan tutarsak bakalım ne olacak? Yalnız dur, altını bilen koyalım ki bakalım ne olacak?
Aldım.
<laughs> Gördüğünüz gibi deney başarılı.
Evet.
Evet Batuhan.
Korktum. Bay bay.
Ne oldu? Çok güzel değil mi? Ne yapmamız gerekiyormuş?
Ya.
Sulu kısımdan ısıtınca balon patlamıyor ama kuru kısımdan balon çok da güzel patladı. <laughs> Evet.
<laughs> Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.